Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni çok güzel kareler geldi. Erkan Meriç tatile gitmiş ve bizlerle de yepyeni görüntülerini paylaşmış. Tatilde kafeye gitmiş, orada oturmuş, yanında kimse varmış. Paylaştığı fotoğraftan bunu anlayabiliyoruz. Erkan Meriç dizi çekimlerinde olduğu için çok yorulduğunu, hava ısındığı için de birazcık yorgunluğunu atmak istediğini belirtti. Ve arkadaşlar kendisine küçük bir mola vermiş ve küçük bir tatil yapacağını söylemiş. Hemen biz de bu görüntüleri sizlerle paylaşmak istedik. Erkan Meriç ile ilgili sizlerle çok güzel yepyeni görüntüleri paylaşmaya devam edeceğiz. Videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar.